Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P V C kaplama sofra altlığı hazırlayacağız. Yetişkinler için, sevgililer için, aşıklar için, çocuklar için, özellikle çocuklar için, e, sofra altlığını birlikte hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz bizim P V C makinamız. Bu sofra altlığı örneklerini bu P V C makineyi ısıttıktan sonra, e, hazırlamaya başlayacağız. Sizlere birkaç tane örnek şu anda yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir iki tane örnek fotoğraf indirmiştim. Ee, gördüğünüz gibi İstanbul manzaralı iki resim seçtim. Kar seçtim. Cadılar seçtim. Örümcek Adam. Ee, Barbie kızları seçtim. Pepe seçtim. Rakamlar seçtim. Özellikle yetişkinler, sevgililer, aşıklar için e, I love you'lar seçtim. Şimdi örnek olarak İstanbul manzarasını size yapacağız. İstanbul manzarasını A üç ebatında print edeceğiz. Arkalı önlü olarak. Bu şu anda makinemize gitti. Arkalı önlü olarak yazıcıdan çıktı gelecek. Örnek olarak bir de sevgililer için I love you seçtik iki tane. Arkadaşım Ahmet'le birlikte. I love you'ları da arkalı önlü olarak print ediyoruz. Print ettikten sonra çıkan kağıtları bu gördüğünüz A üç ebatında P V C'lerin içine yerleştirerek sofra altlığı oluşturmuş olacağız. Sofra altlığı bu şekilde oluşacak. Az önce bilgisayardan yazıcıya gönderdiğimiz resimler, A üç ebatındaki resimler, gördüğünüz gibi İstanbul manzarası. Az önce gönderdiğimiz diğer I love you. Evet arkadaşlar, şimdi yazıcıdan çıkan resimlerimizi A üç ebatındaki P V C içine yerleştireceğiz. Bu şekilde. I love you'yu da yerleştirelim. Bu arada kameraman arkadaşım Ahmet'e selamlar, saygılar. I love you'yu da bu şekilde yerleştirdikten sonra bunları P V C makinesinden çıktısını alacağız. Evet arkadaşlar, P V C makinamızın başına geldik. İlk başta I love you örneğiyle başlıyoruz. I love you makinemize veriyoruz.
I love you niye tercih ettik? Sevgililer birbirine hediye verebilir. Sevgililer günü özellikle. Evinizde eşinize verebilirsiniz. Annenize verebilirsiniz. Herkese hediye olarak verebilirsiniz. Sofranızda hem şık bir görüntü olur. Güzel bir hatıra olur. İçine yazı yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Buralara Ahmet'e sevgilerle, sevgiye mutluluklar gibi. Gördüğünüz gibi sofra altlığı bu şekilde en basit haliyle görüyorsunuz. Çok güzel bir sofra altlığı oluşuyor. Plastik olduğu için demin de söylemiştim. Dökebilirsiniz, yıkayabilirsiniz, silebilirsiniz. İstediğiniz kadar kirletin. I love you'muz bitmek üzere. Şimdi İstanbul manzarasını yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da herkese hitap eden bir şey. Anneannenize, babaannenize, sevgilinize, eşinize, öğretmeninize, tanıdığınız herkese İstanbul manzarası hediye edebilirsiniz. Hatıra olarak verebilirsiniz. Memleketinizin resimlerini çıkartabilirsiniz. Şu anda İstanbul manzaramız çıkmak üzere. Çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu arada Emre kaçtı. Ahmet'i yakaladık. Ahmet'e teşekkür ederim gerçekten. Bana vakit ayırdığı için. Gördüğünüz gibi İstanbul manzarası da çıkıyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Düşünsenize bunun sofranızda olduğunu. Gayet iştah açıcı. Bak Ahmet yakından göster. Ne kadar güzel, gördünüz mü? Arkası da var. İster böyle kullanın. Bir gün böyle kullanın, bir gün böyle kullanın. Herkesin önüne değişik değişik manzaralar koyabilirsiniz. Yazılar koyabilirsiniz. Evet. İstanbul manzaramız da bitti sayılır arkadaşlar. İstanbul manzaralı sofra altlığımız. I love you temalı sofra altlığımız. Örümcek adamlı sofra altlığımız. Ve bunun gibi buna, buna benzer eğitim amaçlı olabilir. Daha önce dökmüştüm bunları. Rakamlar olabilir. Çocuklar için kullanabilirsiniz. Barbie desenli olabilir. Pepeli olabilir. Başka manzaralar olabilir. Aklına gel-, aklınıza gelecek her türlü temayı kullanabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.